Ne var biliyor musunuz? Baktığımızda direkt göze çarpan. Şuradaki kapılar, daha önce bu kombini görmüştük, hatırlıyor musunuz? Bakın yaşam amacında 6 numara var. Yeteneğinde de 6 numara var. Yani 6 ilişkilerin enerjisiyle, hatırlıyor musunuz? İlişkilerle ilgili. Ve bakın hani hediyesinde uzlaşma enerjisi var. Yani gölgesinde kaldığında çatışmalar ilişkilerde. Ve ne kadar çok ilişkiler var onu inanamazsınız. Bakın şimdi. Yaşam amacı da bu. Yeteneği de bu. İncisi de yine hani ayrılmalar, boşanmalar vesaire. Burası da 19. Yani ne kadar çok ilişkiler alanı var. Görebiliyor musunuz buradaki şeyi? Yani ilişkilerdeki her türlü çatışma, sürtüşme olabileceği gibi ama müthiş bir ilişki koçu da olabilir. Yani her türlü çatışmayı, sürtüşmeyi ortadan kaldıran bir barış elçisi de olabilir. Tamamen şeyle alakalı, kullanıcıyla alakalı. Yani şimdi bunu sorarız, tamam mı? Kendimize sorarız. Ama gerçekten bu mesela 19 ilişkilerde bağımlılığa götüren bir enerji. 49 bu ayrılmaları, boşanmaları yöneten enerji dediğimiz. Zaten 19, 49 bir kanal. Yani yaşam işi alanında bunun ne kadar yoğun çalıştığını görebiliriz. Hatta bir de beden kapısı da var. Özellikle bedenini kullanarak, elini kullanarak yapacağı her şey işe yarayabilir. Yani dokunsallık müthiş. Yani burada mesela konuşmaya çok fazla ihtiyaç yok. Sarılmak ya da dokunmak inanılmaz. Bu harita için konuşuyorum. Yani çok ön planda görünüyor. Yani 6 ve 36 bak şimdi 6 ile 36 şurada var bakın. Hani bu Human Design'daki sol ikisi diyelim. Yaşam amacı ve onun partneri olan kapı. Bir tane daha var bakın. Yetenek o noktasında 6, bir de onun yanında 6. Yani iki kere bu gelmiş. Yani bunun ne kadar güçlü olabileceğini nasıl? Yani şöyle 36 varsa 36'nın yanında olduğun anda sanki şey gibi düşünün. Yani burada şimdi Buse yürüyen bir internet sağlayıcısı gibi düşünün ama ilişkilerde ne varsa ortaya çıkartabilen bir şey. Yani sürgülü otomatik kapılara yaklaştığımızda açılıyor ya. Şimdi Buse'nin yanında olduğu zaman insanlar diyelim evli çiftler olur. Hani hoş görünmeye çalışırlar ama bu enerjinin yanına geldikleri anda patlar. O içlerindeki ne tutuyorsalar onlar dışarıya çıkar. Saklayamazlar yani sahte şeyler patlar. Yani Buse'yle herhangi bir şekilde iletişim kurdukları anda telefonda bile olsa bir anda kavga gürültü yani aralarında varsa o hemen patlak verir. Ama illa bu kavga gürültüye götürecek diye bir şey yok. Yani karşı taraf yapmacıksa ve bir şeyi saklıyorsa, bastırıyorsa o enerjiyi ortaya çıkartıyor. Zaten bak şey de destekliyor bunu. 39'un o kışkırtma enerjisi de. Yani illaki dilini kullanmasına gerek yok. Yani dilini de çok iyi kullanabilecek bir enerji burada. Yani diliyle bir laf atmak gibi, laf sokmak gibi, damarına basmak gibi bir enerji var ama buna gerek yok. Aurası, yani 36'larda aura çalışıyor.
Aura alanına girdiğin anda çıkartıyor. Yani bu haritada çok güçlü bir şekilde bu var. Özellikle ilişki alanında. Hani ilişkiler konusunda böyle bir danışmanlık falan yapsa aslında şey olurmuş. Ama bence hani böyle bankada falan çalışmak iyi olmazmış. Çünkü zaten insanlar orada gerilimli ya. Oraya girdiği anda ortalık bir anda şeye dönüşebilir. Gerginliğe, kaosa dönüşebilir. Yani ona dikkat etmek lazım. Yoksa biraz sıkıntılı olabilir. Şuradan dikkatimi çeken yer. Evet bakın sağ taraf hep aktif. Yani kök merkezinden duyguya geliyor, duygudan boğaza geliyor. Yani duygular çok iyi bir şekilde ifade edebilecek bir enerji var. İfade edebilecek ve ettirebilecek enerji var. Yani doğru şeyi bulabilirse, enstrümanı bulabilirse. Yani bu bir sanatsal faaliyet olabilir. Hani şuradaki kapılar sanatla alakalıydı ya aynı zamanda. Hani hattı, Ebru'ydi ya da ne bileyim şarkı söylemekti. Yani bir şekilde çizmek, resmetmek vesaire. Hani elini kullanmak dediğim şey aslında öyle de olabilirmiş. Yani şurada yaşam işi alanında hani ressam gibi belki resmetmek gibi bilmiyorum. Ne iş yapıyoruz, ne yapıyoruz falan bilmiyorum ama hani
Söyleyeyim mi? <laughs> Anlatayım mı?
dinliyoruz.
Ha, ben İngilizce öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda öğrenci koçu ve eğitim danışmanıyım. Bir genç girişimciyim. İlişki koçluğu yapmıyorum ama öğrenci koçluğu yapıyorum. Onların aileleriyle olan çatışmalarını düzeltmeye çalışıyorum.
Harika. Tamam. Bir çatışma uzmanı diyebiliriz. Yani çatışmayı çözme enerjisi.
Evet.
Yani bu şey hani mesela Angelina Jolie falan var ya mesela alıyorlar kadını barış elçisi olarak gönderiyorlar ya dünyanın farklı yerlerine. Burada böyle bir enerji var. Yani her türlü çatışmanın olduğu yere gidip orada bir barış yani yaşam aracı bu bakın. Barış enerjisi. Barıştırma. Ama gölgesinde kalırsa çatışmalarla boğuşma. Yani ya kendi çatışmaların içinde kaybolur ya da çatışmaları olan insanları çatışmalarını ortadan kaldırır. Bu tamamen kullanıcıyla alakalı. En bariz görünen buydu yani ilişkilerde yapabileceği ama biraz daha böyle hani dediğim gibi sanatsal şeyler kullanırsa daha da iyi olabilir. Hani duygular vesaire, duyguların çünkü dile getirilmesi gerekiyor. Arkadaşlar bir tane sesimiz açık, bunu kapatabilir miyiz? Hı hı. Şimdi toparladık. Çok güzel. Şimdi
Ses
Şimdi arkadaşlar bir de bu haritada dikkat çeken şey ne biliyor musunuz? Bakın şu alt taraflar 34'ün o meşguliyet enerjileri. Yani çok gereksiz meşguliyetlere gidebilir. Ama yani o kadar yoğun olan şey şaşırtan beni, bakın şurası yani ilk defa böyle bakın 36 ile 6 Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümünde de aynı partnerlik var. Yeteneğin olduğu yerde de var bakın şurada. 6 ile 36. Yani 3 defa bu gelmiş. Yani çok yoğun bir şekilde ilişki, yani barış elçisi diyebiliriz yani resmen. Hani tüm işte herkesi herkesle barıştırabilecek, arabuluculuk yapabilecek çok güzel bir enerji. Ama burada biraz daha dediğim gibi duygularını insanların dile getirmelerine vesile olacak böyle bir faaliyet yaparsa daha da iyi olur sanki. Böyle daha fazla. Zaten bakın bir de manifestör, tamam mı? Yani başlatma enerjisi var. Yani kimseyi beklemesine gerek yok. Yani direkt kendi kafasına göre hareket edebilecek bir enerji ve kimsenin emir almaması gerekiyor. Yani aklına eseni yapması gereken bir enerji. Yani bu manifestör olanlar biraz gizli kapaklı oluyorlar, tamam mı? İki sebepten dolayı. Bunların izlemesi gereken strateji bilgi vermek. Yani herhangi bir şey yaparken ondan etkilenebilecek kim varsa onlara bilgi vermeleri gerekiyor. Yani örnek veriyorum, salonda otururken dışarıdan ses gelse, hani koşup balkona baksa o hareket bile diğerlerini tedirgin edebiliyor. Yani manifestörlerin her hareketi diğerlerini tedirgin ediyor. Çünkü ne yapacağını kimse kestiremiyor, tamam mı, bir sonraki anında. O yüzden bilgi vermesi gerekiyor. Yani bir ses duydum bakayım dese her şey çözülecek ama o bilgi vermek istemiyor. İki sebepten dolayı. Bir, konuşarak zaman kaybetmek istemiyor. Anlatıncaya kadar kendim yaparım diyor. İkincisi de anlatırsam beni engellerler diye düşünüyor, tamam mı? Bu manifestörlerin iki tane temel kalıbı. Ama bunu yapmazsa, yani bilgi vermezse ve gizli kapaklı olmayı çalışırsa şuradaki duyguya düşecek. Öfke, kızgınlık olacak. Yani ya kendi öfkelenecek ya da etrafındaki insanlar öfkelenecek. Şimdi böyle bir enerjinin zaten varlığı bile insanları tedirgin eder, tamam mı? İnsanlar onu tanımadan tedirgin olurlar manifestörden. Şimdi burada ekstradan tedirginlik nereden gelir? Şu 36'lardan gelir. 3 tane 36 var. Yani sanki ayaklı insanların içindekini çıkartan bir tetikleyici gibi. İnsanlar bir şeyi saklayamıyorlar, tamam mı? Saklayamadıkları için, o bastırdıkları şeyi tetiklediği için tedirginlikleri iyice artıyor. O yüzden hani burada mesela Buse'yi tanımadan ona karşı böyle bir Anti sempati gibi bir durumlar olabilir. Tamam mı? Tanıdıktan sonra belki bu değişir ama ilk başta böyle bir şey olabilir. Onun varlığından huzursuz olabilir yani etrafındakiler. Yani bu kişisel değil, tamam mı? Enerjisel bir şey. Onun aurası, onun aurasındaki bir şeyi tetiklediği için bu oluyor. Bir de bu duygusal, bakın otoritesi duygusal ya, zaten buralarda duygusaldı kapılar. 6 ile 36 duygu merkezinin üzerinde. Şimdi bu şöyle oluyor. Duyguya yani modu düşükse o ortamdaki, o evdeki, o salondaki herkesi kilitliyorsun. Yani direkt kimse bir şey yapamıyor. Böyle kal, yani böyle kalıyorsun. Buz kesiyor herkes, tamam mı? O yüzden bu enerji ile yaşayan insanların bunun farkında olması gerekiyor. Yani bu insan gergin olmasın, mümkün olduğunca rahat olsun, tamam mı? Yani hani bu jammer'lar var ya, sinyal kesiciler, aynı onun gibi oluyor. Yani bunun duygusu hangi duygusaysa ortamın enerjisini o belirliyor. Böyle bir enerji var. Çok yoğundu enerjisi. Tamam, aklımda şimdilik bunlar. Çok yoğun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nokta atışı gerçekten hepsi.
Evet, rica ederim ama vallahi gerçekten güçlü bir enerji. İnşallah bunu doğru kullanırsın. Ben genelde
Öyle yapmaya çalışıyorum.
bunu gördüğüm zaman 6.36 olanları yani çok az, yani %1 doğru kullanan görmüş müyümdür bilmiyorum. Genelde gölgesinde kalıyorlar insanlar. Hayırlısı bakalım. İnşallah güzel kullanılır. Şimdi
Teşekkür ederim. Sağ olun.